Evet arkadaşlar. Ağımıza Mersin balığı vurdu. Hemen bunu e, şeye atacağız.
Mersin.
Bunu tutmak, e, kayıya almak yasak. Az bakmaz Kubilay.
Herkesi bilinçlendiriyoruz.
Evet.
Onlar lütfen bıraksın denize.
Dur dur dur.
Evet.
Amca sal onu.
Mersin balığı.
Bak bak.
Al amca eline sal onu.
Mersin balığı.
Dur azıcık. Hay maşallah hayvana bak ya. Şunda güzelliğe bak. İşte bak. Bu Mersin balığı. Bunu tutmak yasak. Bak. Bunu böyle gene.
Bakayım, hoşça kal.
Haydi yavrum bakayım. Hadi bak. Evet. Evet gidiyor bak.
Gidiyor ne güzel.
Bak. Bak gitti. İşte kes balığı Mersin tut zaman böyle tekrar denize koyuversin. Akşamdan sabaha kadar denizdeyiz. Ee, sabah ağ çekerken palamuta gene altmış yetmiş tane palamut vardı e, ağda. Ve son dalgaya yakın bir tane Mersin balığı geldi. Ben e, kürekteydim. Benim çocuklar dedi Mersin balığı dedi. Hemen dedim onu çabuk kurtarın. Neyse e, balığı aldık. Güzel gene. Ben e, şöyle bir e, suni teneffüs gibi bir şey yaptım ona. Yavaş gene sevdim ve e, güzel balık olduğu için hemen denize koyverdim. Ve e, bunların nesli tükenmek üzere. Bunları biz kurtarmamız lazım balıkçılar olarak. E, tabii buna karşı da duyarlı olmak lazım. E, bunları kollamamız lazım. Tutmamamız lazım. Ağa takıldıkları zaman hemen bunları denize bırakmak lazım.